Mağaraya hoş geldiniz. Klinik Atletik'te Cem'le birlikteyim. Cem, sen de hoş geldin mağaraya.
Hoş bulduk.
Ben de hoş buldum bir noktada Klinik Atletik'e.
<laughs> Evet, mağaramıza hoş geldin.
<laughs> Evet, öyle bir durum oldu. Cem'le birlikte ilk videoda Ekim ayında hatırlayacaksınız, omuz tedavi sürecimle ilgili bir video çekmiştik ve o videonun sonrasında da ikinci bir video sürecin sonunda tekrardan çekeceğimizi ilan etmiştik. Yakından takip edenler şikayetimi hatırlayacaktır ama belki kısaca bir özetlemek gerekirse ki detaylarını ilk videoda yukarıda tıklayıp ulaşabilirsiniz. Omuz, sağ omuzumda özellikle yıllara sari olarak gelişen bir hareket kaybı ve belli başlı hareketlerde de ertesi gün yaşadığım ağrılar duymaya başlamıştım. Bu şikayetler artık iki üç yılın sonunda bir noktada benim için yönetilemez bir noktaya gelince de Cem'in kapısını çaldım. O da sağ olsun bu süreç dahilinde bana çok yardımcı oldu. Biraz şeyi hatırlatarak da başlamak istiyorum. Teşhisin, sürecin başındaki teşhisinle süreç içerisinde bana bir takım tedaviler uygularken ki fark ettiklerin teşhisinde bir değişikliğe neden oldu mu?
<laughs> Aslında temel sıkıntımız çok bariz netti. Yani akromiyoklavikular eklem dediğimiz bir eklem yüzeyinde tekrarlı hareketlere bağlı olarak bütün sporcularda gözükebilecek hipertrofi sporu yapan, yani daha çok fitness, bodybuilding tarzında çalışan bireylerde daha çok gözüke-, gözükebilecek bir eklem rahatsızlığıydı. E, gidişatla ilgili fikirlerimi değiştiren küçük noktalar oldu. Tabii ki çünkü senin vücudunu tanıdım. E, yapabilecek mobilite kısıtlamalarımızın nötral boyutlarını ve anormal boyutlarının ne kadar değişik olabileceğini e, fark ettim. Çünkü kitapta yazılan gibi olmuyor her şey, biliyorsun ki belli bir eklem açıklığı var, okey, ama herkes o aralığa tabi olamayabiliyor. Bunlar gibi küçük değişiklikler ve farklılıklar oluştu. Evet, beklentilerim açısından değişiklikler oldu ama genel manada hani bu rahatsızlık böyleydi ama buna dönüştü ya da böyle bir fikre dönüştü olmadı. En baştaki fikrimle aynı tabi olarak devam etti.
Her ne kadar majör bir değişikliğe yol açan bir durum olmasa da minör ki bunlar da belirleyici olduğunu düşünüyorum tedavi süreci esnasında, gidişatta belirleyici noktada.
Evet, gidişatı.
Buradan belki şu çıkarımı yapmak doğru olabilir. Benle birlikte şikayetleri izah ettiğim zaman aynı şikayetleri yaşadığını düşünen insanlar oldu.
Evet.
Ve süreci de tamamen sanki bana uygulanan tedavinin tamamen kendilerine uygulanması durumunda da sonuç alabileceklerini düşünenler oldu.
Evet, yanıltıcı olabilir.
Burada yanılma payı yüksek değil mi?
Yani çok yanıltıcı olabilir çünkü beden bir kere farklı, birey farklı, yeme, beslenme, yaşam şekli, kullanma, eklemi kullanma açınız bile farklı olabilir. Sen bir spor hocasısın ve eklemi kullanış şeklin kesinlikle normal bir e, beyaz yakalıdan çok çok farklı bir teknikle gidiyor. E bundan dolayı tedavi kriterinde de biz mesela soruyoruz insanlara işte ne iş yapıyorsun, ne kadar beri bu rahatsızlığı hissediyorsun gibi. Kemik yoğunluğumuz bile farklı olurken hani tedavinin kapsül bir tedavi formunda gidebilmesi bu ancak işte böyle bir e, nasıl diyeyim Daha çok devlet kafası, devlet hastanesi kafasında gidebilir. Özel bir private bir iş çıkmaz oradan.
Yani kabaca aslında izleyenler kendi problemlerini benimkiyle özdeşleştirip kendilerini sınıflandırabilirler. Ama tedavi kısmında kendilerine has bir protokol izlenmesi gerektiğinin de bilincinde olmalılar. Buradan bunu çıkarırız.
Tabii ki yani tanısı olmadığı takdirde omzundaki herhangi bir ağrı birçok şeyin semptomu olabilir. E, merkezi sinir sisteminde bile olabilir. Kas iskelet sistemiyle alakalı bir problem bile olmayabilir. Onun için ilk önce tabii ki de doğru bir tanı, sonrasında tedaviye gitmek lazım. Bu videolarda sadece kendini benzer semptomlarda sınıflandırabilir ama tedavi açısından farklılık gösterebilir.
Hı hı. Belki yaklaşım itibariyle Cem'i çok korumacı, kollamacı bulabilirsiniz ama <laughs> benim Cem'le birlikte çalışmamı sağlayan durum da, ben bu şikayetimi daha önce pek çok fizyoterapiste, pek çok ortopediste paylaşmıştım.
Evet.
Hepsinden ortak geri bildirimi şuydu. Tuğrul, işte şu kadar süre ara vermelisin. altı ay boyunca eline dumbbell almamalısın. Ya peki elime almayayım, bacak çalışayım? Hayır. Vücutta rejenerasyonu ilerletebilmek için kendini hiç yormamalısın gibi sürekli yani beni egzersizden bir noktada uzaklaştırmaya yönelik geri bildirimler alıyordum ve e, tabii onlara da hak veriyorum bu arada.
Yormamak adına.
Yani bu yönlendirmeleri yapan kişileri itibarsızlaştırmak adına söylediğim bir şey değil. Spor yapmayan ya da sporcularla çalışmayan kişiler genelde sporcu psikolojisine ilişkin çok da bilgi sahibi olmuyorlar. Benim egzersizden uzak kalmam demek, iki bin dörtten beri ki öncesinde de yani profesyonel bir basketbol geçmişim var. Hayatımın her döneminde spor yapan bir kişiye spor yapma, altı ay ara ver demek ta- tamamıyla öyle.
Kendini çıplak hissedersin.
Daha daha güzel ifade edilemezdi. Kendini çıplak hissetmek de aynı durumda. Cem'in yaklaşımı tam tersi oldu. Yani Cem'e ben ilk geldiğimde ilk görüşmede altı ay bırakacağım değil mi Cem dedim hatırlarsan. <laughs> Olur mu öyle saçma şey dedi. Süreç dahilinde bilakis motivasyonu da oldu. Ben bazı durumlarda hani tedavi esnasında korkarak bir takım hareketleri yapmaktan imtina ederken Cem ekstra ya dene, zorla, bir bak evet. Bakalım ne oluyor diye. Burada yarım şiddette bir çalışmayla ilerledim ilk başta. Yani biz tedaviye ilk başladığımızda antrenmanlarımı yüzde elli şiddete çektim. Şiddetin ayarlanmasıyla alakalı da hem Instagram'da hem YouTube'da yani antrenman şiddetinin ne demek olduğuna ilişkin paylaşımları mevcut. Belki onlara bir göz atılabilir. Yani burada maksimum kaldırabileceğim ya da maksimum yoğunlukta yapabileceğim antrenmanın yüzde ellisiyle yüzde elli performansla çalıştığımı söyleyebilirim. Bunun tam olarak kağıt üzerinde ne anlama geldiğini o paylaşımları inceleyerek e, ulaşabilirsiniz. Kendi adınıza da bunun hesaplamasını da yapabilirsiniz. Belli başlı metotlar var bununla alakalı. Sen de orada şunu soracağım. E, tedaviye başlarkenki amacın, yani işte eklem hareket kabiliyetini geliştirmek ve bu hareket kabiliyetini de geliştirdikten sonra da ağrısız bir şekilde benim o açıkta kuvvetlenmemi sağlamak. Evet. Buna ilişkin amaç belli. Araçlarımız neydi? Yani ne gibi uygulamalar yaptık süreç esnasında?
Peki.
Ee, ilk öncelikle şeyden de bahsetmek istiyorum. Güzel bir noktadan değindin. Kişiye yaklaşım tarzı aslında, sporcuya yaklaşım tarzıyla ilgili. Birçok meslektaşım var. Evet, bu tarzda işte spora uzaklaştırma, bacak bile çalışmanı istemeyecek olabilir. Bu bir kişisel yaklaşım tarzıdır. Yani hocanın yorumudur, bilgisine ve deneyimine bağlı olaraktan farklı bir pencereden bakabilir. Bana göre ben bir spor fizyoterapist olarak benim işim sana spor yaptırabilmek ya da sporcuyu tam performansta eski formuna döndürebilmek ve rehabilite edebilmek. Ben bunu yapabildiğim takdirde işimi yaptığımı düşünüyorum ve amaç ve hedefim ve bütün gayem bunun üzerine kurulu. Spor yapma, kaldırma. Yani kolumu kaldırıyorum, ağrı oluyor. O zaman kaldırma demek bana çok böyle kaçak bir yol gibi geliyor ve evet, zaten kolumu kaldırmadığında ağrı olmuyor.
Evet, çünkü kaldırmıyorken ağrı olmuyor zaten. <laughs>
Ben yani benim işim bence o kolu tekrar kaldırabilir ve ağrısız bir şekilde tekrar tekrar o işi yapabilir ve sürdürebilir bir mantalite, bir bilince oluşturabilmek. Yani sporcuda bilinç oluşması gerekiyor. Bu çok önemli. Burada motivasyon çok çok daha önemli. Senin de bahsettiğin gibi kişiyi direkt spordan almak, yaşam şekli bu olan ve hayat gayesinin büyük bir dilimini bunu alan insanı çıplak hissettirir. Evet, yalnız kalırsın. Yani amaç ve gayesini kaybetmiş gibi düşünür. O bir kere tedaviyi mental olarak bitirir ve kişinin motivasyonu bittiği anda da tedaviye tutanacağı yer bir enerjisi kalmaz. Bu benim tercih ettiğim bir teknik değil ama bazı insanlar da bu tür yöntemleri deneyince başarılı da olabiliyor. Tedaviyle ilgili neler yaptığımızdan bahsedersek ilk öncelikle burada bir dejenerasyon vardı. Yani eklemin kendinden bir harabiyeti vardı. Bir fizyolojik süreci destekleyici bazı ekipmanlar kullandık, fizik tedavi ajanları gibi. Daha sonrasında da biliyorsun elle o eklemi hem hareketlendirebilecek hem de oradaki sinir uçlarını uyarabilecek manuel terapiler yaptık. Bu manuel terapilerin genel kapsamdaki işleyişi vücudun doğal akışını desteklemek ve onarım sürecini arttırmak. E buradan geri cevap aldığımız şeyler şöyle oluyor. Ağrının azalması, işte eklem açıklığının artması, kişi egzersiz yaparken daha omuzdaki şikayetlerin azalmasıyla beraber kuvvete doğru bir tık basamağı ona doğru çeviriyoruz. Zaten bu arada sporcunun hani kuvvetsiz olabilmesi gibi bir mantalitede değilim. Kuvvetin eşit dağılması ile ilgili sorunlar yaşıyoruz genellikle. Yani sana kuvvetsiz diyebilecek bence hiçbir hoca yok. Ama kuvvetin eşit dağılmaması, eklemde belli bir noktaya yoğunlaşması belli hasarları çıkarabiliyor. İşte o eklemleri eşit yüzeyde dağıtabilecek proprioception egzersizleri dediğimiz, işte mesela senin duvarda çalıştığın vardı, yüzüstü yatarak çalıştığın birçoğu gördü. O tür egzersizlerle tekrar oradaki sinir uçlarını uyarıyoruz ve ekleme güven hissini sağlıyoruz. İşte mesela sen en çok dikkat ettiğin şeylerden bir tanesi kendini çekmek istediğinde eklemin oradaki hissiyatıydı. O hissiyat yavaş yavaş belli açılarda azala azala küçüldü. İşte bu da bu sinir uçlarının tekrardan kendisini aktivite edebilmesiyle oldu.
Hı hı.
Cem'in sözlerinden iki cümleyi biraz açmak istiyorum. Manuel uygulanan terapilerde özellikle mesela aklımda kalan o süreçten şöyle bir şey var. Pektoral minörde inanılmaz bir gerginlik tespit etmiştik ben de.
Evet.
O, o onu açmak için, yani pektoral minör dediğiniz kasa alttan ulaşabilmek, kişinin kendi başına, mesela benim kendi başıma o kası esnetebilmem için çok abuk subuk şekiller almam gerekiyor. İşte bir tane sert bir cisim alıp o cismi oraya yaslayıp o kasın üzerine baskı uygulamak. Ya bu kişinin kendi başına uygulaması çok da mümkün olmayan bir şey.
Evet.
E, oradaki kası esnetip oranın üzerine yeterli baskı uyguladıktan sonra mesela özellikle eklem hareket açıklığında o dışa rotasyonlarda çok ciddi rahatladım.
Evet.
Bu arada yapılan uygulamaların hepsini e, zaten telefondan uygulamanın yapıldığı esnada çekmiştik. Bunları videonun son tarafına ekleyeceğiz. Orada yol haritası da görebilirsiniz. Ama başındaki şeyi tekrar hatırlatayım. Bu yol haritası, yani bunları uygulayın siz de kendi tedavinizi bulun gibi değil. Bu uygulamada neler yapıldı, kabataslak nasıl bir yol izlendi, bunu paylaşmak adına söylüyoruz.
Evet.
Bir, bir ikinci durum da bu söylediğin sağla sol arasındaki eşitsizliği mesela benim yani benim fark etmediğim vücudumun sağ ile sol arasında ciddi bir eşitsizlik varmış. Hatırlarsan kavrama kuvvetine ilişkin bir test yapmıştık.
Evet.
Bunda ortaya çıktı. Yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir farktı o.
Evet.
Yani bu ben sporun içinde bunu profesyonel ölçekte icabında yapan biri olarak bile bu kuvvet farklılığını fark edemedim.
Evet.
Bu noktada siz de fark edemiyor olabilirsiniz.
Çok normal bu arada bu. Yani
Evet, mesela ağırlığı, ağırlığı itmekle çekmek aynı şey değil kavrama kuvvetiyle. Yani bir cismi elinizin arasında sıkıştırmakta uyguladığınız kuvvetle bir ağırlığı karşıdan çekmek ya da itmek, evet, farklı kas gruplarını devreye sokan bir mekanizma var.
aynen öyle. Farklı kas gruplarını hitap ediyor.
Dolayısıyla buna dair de bu testi kendiniz yapabilir misiniz bilmiyorum ama yani kavrama kuvvetine ilişkin.
Yani insanlar genellikle işte mesela sen de dedin ya, bedeniyle çalışan bir insan olarak bunu fark edemedim diyorsun. E, fark edebileceğimiz bir noktada değil, beyinle alakalı olan bir şey. Bu proprioception algısı da öyle bir duygu. E, kişinin bunu tecrübe etmesi sakatlıkla beraber gelebiliyor. Yani kişi artık sakatlık sürecine, yaralanma sürecine geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini fark edebiliyor. Bunun için önceden sakatlanmadan ya da gidişatı kontrol etmek için düzenli ritüelli koruyucu çalışmaları daha önemsiyoruz. İşte belli testlerde, belli çalışmalarda çıkıyor bunlar zaten, görebiliyor. Kişi de gözle görebiliyor. Sen de gördün oradaki dinamometrenin gidişatını gözünle şahit olabildin ve fark ettin, algıladın. Ama vücut zaten onu e, senin algılayabileceğin bir formda mesaj olarak kaydetmiyor. Ancak ağrı, işte eklem açıklığında kısıtlık ya da bir problem yarattığı zaman sana bir mesaj iletmek ihtiyacı duyuyor. Ama sen antrenman esnasında istesen de istemesen de iki farklı bir kol programı götürmüş oluyorsun. Ve bu seni ileride diğer büyük kaslarına, işte omuzla bağlantılı olan diğer problemlere de götürebiliyor.
Hı hı. Belki hareket özelinde şöyle bir yönlendirmem olabilir. Mesela ben kendi problemime ilişkin asıl keşfi videolarda yaşamıştım.
İnsanlara söylüyoruz, üçüncü bir gözün size bakmasına izin verin diye. Bu tabii ki alanında uzman bir kişisel eğitmen olursa çok daha faydalı. Ama o yoksa da en azından hareket yaparken o hareketleri bir videoya çekin. O çektiğiniz hareketleri belli açılarda değerlendirin. Yani hakikaten bir barı iki elinizle yukarı doğru iterken bir taraf diğer taraftan önde gidiyorsa bu bir, bir, evet, bir asimetri olduğunun göstergesi. Ya da işte squat yaparken diz ekleminiz olması gerekenden fazla öne gidiyorsa, topuğunuz kalkıyorsa hareket paterninde bir bozukluk olduğu aşikar. Bunu bir tabii egzersiz fizyolojisi ya da fonksiyon anatomi bilgisi olan biriyle tartıştığınız zaman çıkış noktasına götürür sizi. Yani ne yapılması gerektiğine ilişkin bilgiye götürür. Ama en azından bir sorun olduğunu tespit edebilmek, yani ilk adımı atabilmek için lütfen kendinize bir üçüncü göz edinin.
Fizyoterapistinize danışın.
Ya, bu fizyoterapiste danışmak çok yani güzel bir cümle ama çok ulaşılabilir değilsiniz ya.
<laughs>
Yani senin gibi çalışan kaç tane merkez var? Ben
Aslında var. Çok güzel arkadaşlarımız da bu işi meslek olarak götüren ve e, liderlik etmeye çalışan arkadaşlarımız var. Klinik Atletik e, dört yıldan beri aktif olarak sektöre yön verdiğini düşündüğümüz bir e, merkez haline geldi. Artık büyük e, firmaların da bu konuda mesela bizlerle beraber eşlik etmesinin sebebi Klinik Atletik sporcuya verdiği değeri farklı bir boyuta getirdi. Bu da bir çok e, meslektaşımızda farklı bir aydınlatmaya getirdi ve biliyorsun burası da aynı zamanda bir akademi. Birçok stajyer ve asistan arkadaşlarımız var. Onlar mezun oluyorlar ve yeni yerlerde farklı noktalarda istihdam ediyorlar ve insanlara, hastalara ulaşıyorlar ve klinik atletik ruhunu taşıyorlar. E, istedikleri takdirde aslında ulaşabilirler. Yani yeter ki istesinler ve araştırsınlar. Ee, Anadolu'nun kırsal kesimlerinde tabii ki de çok fazla olmayabilir ama merkezi noktalarda az da olsa, evet ulaşması çok zor olmasa da e, var. E, olmadığı takdirde de klinik atletiğe yazabilirler. Biz öyle bir şeyde yardımcı oluyoruz ayrıca. Mesela kendi klinik atletik bünyesinde eğitim almış, görmüş, asistanlık yapmış ve il dışında farklı yerlerde çalışan arkadaşlarımıza kişileri yönlendirebiliyoruz. En azından bu ruhu temsilen e, oradaki kişilerde ulaşılabilir bir forma gelmiş oluyor.
Şahane, en azından bu bilgiyi de edinmiş olduk. Ee, sürecin sonunda ben eklem hareket açıklığı bakımından epey iyi bir seviyeye geldim. Zaten paylaşacağım videolarda da bunu göreceksiniz. Esneme egzersizleri ve kuvvetlenme egzersizleriyle beraber. Peki bundan sonrası için neler söyleyebiliriz? Mesela ben bundan sonra ne yapmaktan kaçınmalıyım? Ne yapmayı, neyi çok yapmalıyım?
Aslında şöyle, e, senin bir şeyleri fark ettiğin noktada aslında biz bu süreci yaşadık. Beden farkındalığın arttı. Hangi hareketin sana çok fazlasıyla orayı hissettirdiğini ya da hissettirmediğini, daha iyi hissettiğini öğrenmiş olduğumuz süreçte. Bundan dolayı bir kısıtlama vermiyorum. Zaten sen farkındalığı yükselmiş bir birey olarak, antrenör olarak bu işi götürebiliyorsun. Şu aşamada seni performansa hedefliyoruz. Tabii senin farklı bir projen var mesela. Şu an farklı bir antrenman tekniği deniyorsun ama normal gidişatımızda tamamen performansa oynardık. Mesela geçen antrenmanda ağırlıklarını arttırdın. Hedefimiz bu olmaya başlardı. Eski P R noktalarına dönmek, ara sıra recovery çalışmalarıyla oradaki kassal ve kemik dokuların toparlanmasına yardımcı olmak, arada bir kontakta kalabilmek şeklinde giderdik. Yani bu biz buna dördüncü evre diyoruz.
Birinci evrede aldığımız kişinin akut yani kronik de olsa birinci semptomlarını kısa vadede yaşam kalitesini arttırmak. İkincisi hareket ve performansa doğru yönelmek. Üçüncüsü artık kondisyon ve performansa dönüyor. Dördüncüsü sadece performans ve eski noktaya geri dönüş olarak pastayı dört dilime ayırıyoruz.
Hı hı. Aslında Cem'in teoride izah ettiği teknik detayları pratiğe dökecek olursak, yani mevcut antrenmanda ben nasıl ilerliyorum diyecek olursak, geçmişe göre şöyle çok büyük farklılıklar var. Mesela eskiden ısınma egzersizlerine ben beş dakika on dakika falan ayırır, antrenmana başlar. Antrenman sonrasında da belki bir soğuma egzersizi yaparım, belki yapmam ki bunu da bir konuşalım istiyorum seninle. Dinamik ısınma, soğuma mevzusu, statik esneme doğru mu yanlış mı diye. Yani burada mesela çok majör bir değişiklik oldu. Ben şu an mesela yaklaşık ağırlık antrenmanı yapmadan önce bir yarım saat kadar mobilite çalışması yapıyorum. Ciddi bir zaman alıyor.
Eklemi hazırlıyorsun.
Evet, antrenman bitiyor. Antrenmanın sonunda açık konuşmak gerekirse hala soğumayı atlıyorum. Ama gün sonunda mesela statik esneme egzersizleri yapıyorum.
Siz atlamayın.
Siz atlamayın. Evet. <laughs> Gün sonunda statik esneme egzersizleri yapıyorum. Yoga pratikleri çalışmaya çalışıyorum eklem hareket açıklığını koruyabilmek için. Eskiye nazaran çarpı iki miktarda antrenman yaptığımı söyleyebilirim. Yani böyle pembe bir tablo çiziyoruz. Hani sanki beş ay boyunca ben bazı günlerde buraya gelmişim ve o geldiğim günlerde burada bir şeyler yapmışız. Ben çıkmışım ve iyi olmuş gibi bir durum yok. Ev ödevlerim vardı bayağı.
Evet.
Yani burada seansa geliyordum, yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar seansta uygulamalar yapıyorduk. Sabah kendim antrenman yapmış oluyordum. Seans sonrası ödevlerim oluyordu, eve gidip onları yapıyordum. Yani süreç öyle üç beş harekette, Ekim'den bu yana bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
beş ay mı altı ay ediyor neredeyse.
Evet.
Dolayısıyla hemen bir sonuca ulaşmak gibi bir durum değil. Antrenman tarafında çok ciddi bir iş yükü artışı şu an var.
Evet.
Bir diğer noktada da çok uzun süre, yani ben işte on altı on yedi senedir fitnessla ilgilenen biriyim. Geçmişte uyguladığım antrenman metotlarıma baktığımda özellikle split çalışmaları çok yoğun yaptığım bir dönem oldu benim. Bu işte üniversiteyi kazandığım dönemlerde iki üç sene hipertrofinin genel bir kuralı gibiydi o split çalışmalar. O split çalışmalar esnasında itiş hareketlerini daha fazla programda yer veriyordum. Çekiş hareketlerim daha azdı. Son üç dört yılda bunu dengelemiştim. Ama mesela şimdi yani çekiş hareketleri yaparken, bir ağırlığı kendime doğru çekerken ya da kendimi bir yüzeye doğru yakınlaştırırken ki antrenman hacmim, kullandığım volüm, kullandığım ağırlıkların miktarı itişe göre daha fazla. Yani dolayısıyla hani posterior chain üzerinde, yani vücudun arka yüzünde bulunan hat üzerinde, kaslar üzerinde daha yüksek performansla antrenman yapmaya çalışıyorum. Yine dediğim süreci iyileştirme yolunda. Ee, konusu gelmişken soğuma egzersizlerinde mesela yani statik esnemeyi biz yıllarca kullanıldı. Bu bu arada hani yıllarca kullanıldı derken mahalle aralarında kullanılıyor anlamında söylemiyorum. Ben Hacettepe'nin Hacettepe mezunuyum.
Oranın spor salonunda alanında uzman antrenörler, olimpiyat derecesi olan sporcular antrenman yaparlardı. Hepsi antrenmana statik esnemeyle başlarlardı, statik esnemeyle bitirirlerdi. Dinamik şey bile yoktu. iki binlerin başlarına doğru hatırlıyorum, Sports International'da grup derslerinde öyle yaptırırdık. Hani insanlar dinamik esnemeyle başlardı, statikle bitirirlerdi. Şimdi son çalışmalar sanki statiği komple kaldırın gibi bir durum mu var? Doğru mu anlıyorum ben?
Aslında şey, bilim değişebiliyor. Yani burada aslında gözlemlediğin şey bilimin ne kadar değişken olduğunu, şu an konuştuğumuz şeyler sadece bugünü kapsadığını ve ileriki şeylerde belki bizlerin de bilmediğimiz pencerelerin açılabileceğini gösteriyor. Statik germe e, akut etki dediğimiz anlık bir e, etki yaratıyor. Golgi cisimcilerinin salınımıyla beraber bir gevşeme ve kasın içerisindeki e, yapının biraz daha elastikiyetini destekliyor. Okey, bu efektif bir şey. Ama soğumada zaten kas eğer bir harabiyet yaşadıysa, biliyorsun antrenman aslında kasın yorulması ve oradaki dokunun tekrar onarılmasıyla beraber gelişim sürecine dahil oluyor. Harabiyete uğramış bir dokuyu tekrar tutup germek ve dokuya tekrardan bir reaktiviteye e, uyartmak çok fazla mantıklı gelmemiş ve bu çalışmalar da yapılmış. Arkasından bilimsel olarak bunu da desteklemişler. Isınmanın dinamik, soğumanın da aslında bir tık tempoyu düşürerek dinamik bir şekilde bitirilip ama statik çalışmaları da hani tedavide biz mesela kullanıyoruz. Bu tür şekilde hani matchleyerek götürebilirsiniz. Antrenmandan antrenmana bile değişir. Mesela koşu sonrası ben statik e, soğumayı tercih etmiyorum.
Anladım.
Nabzı düşürerek.
Belki hipertrofide bir miktar farklılık olabilir, strateji farklılığı olabilir.
Evet, olabilir.
Ama mesela ben de şu ara statik esnemeleri bu bilgiyi edindiğimden beri günün son saatlerine bırakıyorum.
Daha dinlenmiş haldeyken bırak.
Uykuya geçişimi de kolay, aynen uykuya geçişimi de kolaylaştırıyor.
Daha mantıklı bir tercih mesela.
Daha mantıklı bir tercih oluyor. O yönde bir tavsiyemiz olabilir. Ee, antrenmanda da genel olarak Cem'in de söylediği gibi acı eşiğinde çalışmalar yapıyorum. Yani kaçındığım, şunu kesinlikle yapma, yapmamam gerekiyor dediğim bir egzersiz yok. Bir egzersiz deniyorum. O egzersiz üzerinde eğer bir şikayetim olursa bırakıp alternatifine yöneliyorum.
Evet.
Hala barlı çalışmalar yapmıyorum bu ara mesela. Halter kullanmıyorum. Dumbbell kullanıyorum. Vücudun sağını ve solunu evet eşit çalıştırabilmek, unilateral bir paternde çalışabilmek için.
Serbest ağırlık.
Temel dinamikleri de bunlar. Sürece ilişkin, yani tedavi süreci boyunca yaptığımız uygulamalara ilişkin kısa kısa videoları açıklamalarıyla birlikte videonun devamında bulacaksınız. Cem, eline sağlık.
Ne demek? Bu işin yüzde yirmisi ben, geri kalanı sendin.
Teşekkür ederim.
Bildiğin gibi ev ödevleri çok önemli.
Tevazu gösteriyor.
Ev ödevini yapmazsan iyileşemezsin.
Öyle değil. <laughs> Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.